Arkadaşlar kabaktan, patatesten, patlıcandan muhteşem üçlü size güzel bir tarifim var. Hem malzemeyi tanıtacağım hem yemeğimizi yapmaya başlayacağız. Patlıcanlarımızın başını aldık. Hemen şöyle patlıcanlarımızı bir alabuz yapıyoruz. Şimdi hemen şakşukamızın patlıcanlarını doğruyoruz. Hemen şöyle kabaklarımıza birer tane çizik atıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar e, şakşukaya normalde patates girmez. Patates niye girmez? E, patates e, alışkanlık olmuş. Aslında şakşukada patates çok kötü bir alışkanlık. Sebebi ise e, patates sosu aldığı zaman, sosu emdiği zaman ne yapar? Hamur gibi olur. Şakşuka aslında kabak ve patlıcandan yapılır. Ama ben yine de e, o alışkanlığı bozmayacağım. Patates de doğrayacağım. Patatesimizi de doğruyoruz. Şimdi patates katmasam diyecekler ki usta şakşuka patatessiz olmaz. Onunla ilgili bir sürü yorum alacağım. Domates sosunun malzemesini doğruyoruz. Biberlerimizi doğruyoruz. Biberlerimiz ufak olacak, çok büyük olmayacak. Arkadaşlar bu sosları çok iyi takip edin. Ee, sosların arasında çok büyük bir fark yok. Arasındaki farkı sadece ne belirliyor? Baharat belirliyor. Bu yapmış olduğum sosu en az beş altı yemekte kullanabilirsiniz. Bugün benim yapacağım gibi. Hemen sosumuzu ne yapıyoruz? Soğanını doğruyoruz. Arkadaşlar bu tariflerin beş kişilik listesi açıklamalar bölümünde olacak. Her zaman söylediğim gibi yemek yapmak çok kolay. Kesinlikle yemek yapmayı kendinize büyütmeyin. Zor iş gibi görmeyin. Sarımsak doğruyoruz. Domates sosumuzun soğanı hazır. Ne yapıyoruz? Hemen tabağımıza boşaltıyoruz. Ocağın başına geçiyoruz. Arkadaşlar şöyle bir tane atıp yağımızı kontrol ediyoruz. Yağımız ısınmış. Ne yapıyoruz? Hemen patlıcanlarımızı kızartıyoruz.
Patlıcanlarımızı sıcak yağ atacağız. Soğuk yağ atarsak ne yapar? Yağ emer, e, çok sağlıklı olmaz. Patlıcanlarımız kızardı. Hemen ne yapıyoruz? Patlıcanlarımızı çıkartıyoruz. Sosumuz için e, sıvı yağımızı boşaltıyoruz. E, daha önce söylediğim gibi bu sosu dört beş çeşit yemekte kullanabilirsiniz. Soğanımızı atıyoruz. Soğanımızı kavurmaya başlıyoruz. Tabi bu soğanımızın içinde üç dört diş doğranmış sarımsağımız var. Onu ben daha önce göstermiştim. Arkadaşlar soğanlarımız kavrulmak üzere. Ne yapıyorum? Hemen biberimizi döküyoruz. E, biberi ben biraz kavuruyorum ki içindeki e, soğanı biberi kavurmamdaki amaç içindeki çiğ kokusu gitsin, ayrı bir lezzeti olsun diye. Yoksa hepsini beraber katıp da yapabilirdim. O istediğimiz lezzeti bulamayız. Hemen ne yapıyoruz? Domateslerimizi döküyoruz. Domatesimizin rengi iyi çıkmazsa e, size önerim mutlak suretle e, içinde bir yemek kaşığı salça kullanın. E, domates biber salçasını yarı yarıya kullanın. Açıklama, e, açıklamalar bölümünde yazacağım. Tabi imkanınız varsa içine bir yemek kaşığı mutlaka ketçap atın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sosumuzun içinde hiç su yok. Hemen ne yapıyoruz? Şöyle bir yemek kaşığı salça ilave ediyoruz. Salçamızı iyi kavuruyoruz. Midemizde ekşime yapmasın. İçine şöyle bir çay bardağı kadar su döküyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Hemen şöyle bir kapak kapatıyoruz. Altını kısıyoruz. Yavaş yavaş sosumuzun olgunlaşmasını bekliyoruz. Arkadaşlar domates sosumuz hazır. Hemen ne yapıyoruz? Baharatlarını atıyoruz. Kırmızı toz biber, pul biber, az bir karabiber, bir çay kaşığı şeker. Hemen tuzumuzu atıyoruz. Bunu tekrar bir taşım kaynatıyoruz. Sosumuz hazır. Altını kapatıyoruz. Diğer işleme şöyle ne yapıyoruz? Şakşukamızı yapmaya başladık. E, kabağımızı döktük, patlıcanı döküyoruz. Bunları şöyle bir karıştırıyoruz. Yani evde kendiniz yapacaksanız, kendiniz yiyecekseniz patates kullanmayın derim ben size.
Hemen patatesleri atıyoruz. Hemen şöyle şakşukamızın sosunu ne yapıyoruz? Üzerine dökmeye başladık. Her tarafını kapatacak şekilde dökeceğiz. Şakşukamız hazır. E, patatesleri kenara koydum. Domatesin suyunu emmesin diye. Üzerinde yeşillik kullanmıyorum. Malum e, bu hastalıktan, virüsten dolayı çiğ gıda kullanmamaya çalışıyorum. Hemen şöyle çevirelim. Instagram sayfam var Ahmet Şef YouTube diye. E, onu da takip ederseniz memnun olurum. İnşallah sizin için faydalı video olmuştur. Arada böyle basit şeyler yapmak zorunda kalıyorum. E, ortalama iki yıldır her gün video çekiyorum. Her gün video atıyorum. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.